Rüyada anne görmek, çoğu kültürde ve rüya yorumlarında oldukça önemli bir semboldür. Anneyi rüyada görmek, genellikle güvenlik, koruma, sevgi, rahatlık ve rehberlik duygularıyla ilişkilendirilir. Ancak rüyanın içeriği, rüya sahibinin gerçek hayattaki ilişkisi ve rüyada annenin davranışları bu yorumun detaylarını belirleyebilir. Koruma ve güvenlik, anneyi rüyada görmek, bir sığınağa veya korunmaya ihtiyaç duyduğunuzu hissettiğinizde ortaya çıkabilir. Anneyi rüyada görmek aynı zamanda sizi koruyan veya destekleyen bir güce sahip olduğunuz anlamına da gelebilir. Sevgi ve bağ, rüyada annenizle sıcak ve sevgi dolu anlar yaşamak, gerçek hayatta bu tür duyguları derinden hissettiğinizin bir göstergesi olabilir. Bilgelik ve rehberlik, anneyi rüyada görmek, rehberlik ya da bilgelik arayışında olduğunuzu da simgeliyor olabilir. Belki de hayatınızda önemli bir karar almak üzereysiniz ve annenizin rehberliğine ihtiyaç duyuyorsunuz. İçsel çatışma, eğer rüyada annenizle tartışıyorsanız veya annenizden uzaklaştığınızı hissediyorsanız, bu, gerçek hayatta annenizle ya da kendi iç dünyanızla ilgili çözülmemiş konulara işaret edebilir. Geçmişe dönüş, anne rüyaları, geçmişte yaşanmış anılara, çocukluk dönemine veya o dönemde yaşanmış travmalara geri dönüş anlamına da gelebilir. Son olarak, rüyaların anlamlarının bireysel ve öznel olduğunu unutmamak gerekir. Rüyada gördüğünüz annenin ne anlama geldiğini tam olarak anlamak için, rüyanın detaylarına, annenizin rüyada sergilediği davranışlara ve gerçek hayatta annenizle olan ilişkinize dikkat etmelisiniz.